Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda İnce. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tam 2 saat. 2 saat masada durma challenge. Yani bu challenge nasıl bir şey? Masada duracağız yani. Yani duramazsam kaybediyorum. Arkadaşlar. Şimdi ben birazcık yiyecek almam gerekmiyor. Evet. Ayağımı buraya vurduğum an başlıyor, tamam mı? Vurdum. Ha, başladı. Benim yani şunun için çıkmam lazım. Çıktı. Arkadaşlar şu anda hiç girmeyeceğim. Gitmeyeceğim yani. Hiç masanın orada durmayacağım. Ya da neyse arkadaşlar, kaybettim ben. Şey yapalım şey. Ne onun ismi? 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 Ha arkadaşlar damda duralım. Hadi 2 saat dur. Bir daha başlayalım videoya. Aa, beton olmuş bak. Beton olmuş burası. Neyse. Bir daha başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda İnce. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 2 saat damda, yani çatı katında, anneannemgilin çatı katında durmaya çalışacağım arkadaşlar. <clears throat> Kapımızı açtık. Evet arkadaşlar, neyse. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar bizimkiler. Bizimkiler bunlar.
O da bizi gizli gizli daha. Kameraya çekiyor. Çok fena var ya.
Allah belasını vermiyor.
İfşalayıcı bizi.
Arkadaşlar bizimkileri görmüşsünüzdür. Neyse hadi çıkalım. Ya yiyecek bir şey alalım arkadaşlar. Öyle küs küs oturacağız burada. Açlığımız da var yani. Heh, şunu alalım. Evet, bunu aldım gidiyorum arkadaşlar. Çatı katına, yani dama gidiyorum. Dama. Dama gidiyorum, dama. Evet. Evet, şu anda başladı arkadaşlar. 2 saatimiz. Evet, 2 saat burada durmaya çalışacağım. Yiyoruz.
Ben de size o zaman burayı tanıtayım arkadaşlar. Bakın burada manzara keyfi var. Bu videoyu YouTube'a attıktan sonra manzara keyfi 3'ü çekeceğim arkadaşlar. Şu anda ben Osmaniye'deyim. Birazdan Hatay'a gitmiş olacağım. Evet, bakın orada koyunlarımız var. Bakın şurada. Şöyle. Bakın orada koyunlarımız var. Telefon nasıl zoom yapıyor arkadaşlar, bakın. Tam oradan buraya. Güzel bence. Evet, şu şekilde. Osmaniye Akyar Köyü. Burada ne anılarımız geçti arkadaşlar. Hatırlarsanız arkadaşlar. Ne çektik biz buralarda? Deprem videosu, gene deprem meydana geldi videosu. Evet. Deprem oldu videosu. Aklıma ne gelirse yaptım. Pazar günü çok iyi bir video geliyor. Hemen kaçının. İşte öyle öyle. Çok videolarımız oldu burada. Ne anılarımız geçti. Bu onun hatırına bir 5 like bekliyorum. Siz daha fazlasını da atabilirsiniz. Arkadaşlar bakın. Burada da tavuklarımız var. Bunlar bizim tavuklar. Ama arkadaşlar şurası bizim tarlamız değil. Sadece bu ev bizim. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Evet. Burası. Aynen. İyi. <coughs> Arkadaşlar tuvalet kuyusunun suyu çık. <coughs> Neyse tamam, bakmıyoruz. Unutun unutun. <laughs> Orayı görmediniz arkadaşlar. <coughs> Evet, şurada da kuyumuz var. Bizim değil. Bakın burada kuyu var. Şu tarlanın kuyusu. Bu tarlanın sahibinin ismi Yakup. Yakup, Yakup. <laughs> Yakup. Aa, bakın orada köpek var. Gördünüz mü? Arkadaşlar orada köpek var.
Şurada bir yerde de gitti. Evet. Tabağımız orada bizi bekliyor bu arada. Bakın. Şu şekilde. Aşağıya da göstereyim. Aşağı bu şekilde. Bakın. Bakın. Aşağısı bu şekilde. Şurası bahçe. Manzarayı beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yazın. Evet. Şu ev çok güzel arkadaşlar. Bu evi çok beğendim. Şu var ya. Prefabrik evi arkadaşlar. Bungalov, bungalov. Bungalov ev. Ona ben bayıldım. Evet. Nam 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 nam. Aa. Bir saniye. Arkadaşlar bu anten çalışmıyor. Bu anten boşta arkadaşlar. Nasıl çalışmaz ya bu? Boşta bu. Neyse boş ver. Evet. Bu şekilde. Arkadaşlar çok... Lan o ne? Arkadaşlar çok... Lan bu ne? Arkadaşlar bakın ta ta ta. Ta. Görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Leylekler var bak. Bak şuradan şöyle. Aha gidiyor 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 bak. Bak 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 gidiyor gidiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Gitti. <laughs> Evet. İlk defa leylek görüyorum dermişim. <laughs> Evet, burada ne anılarımız geçti arkadaşlar. Teyzemin arabası şu part 1, part 2, part 3 geldi. Evet, hadi yiyoruz yani. Yapıyorum bu. Ya arkadaşım bir oturacak şey koyar insan ya. Çıkamıyoruz, çıkamıyoruz bu kapıdan. Çünkü 2 saat, tam tamına 2 saat. Hava kararana kadar burada duruyoruz arkadaşlar. Bu videoda hiç kurgu yok arkadaşlar. İçinden su geliyor. Su sesi geliyor. Patlamasın. <laughs> Evet. Bu şekilde. Of, evet arkadaşlar. Az önce saate baktım. Saat arkadaşlar.
Arkadaşlar saat 4. Yani saat 4 arkadaşlar. Yani çok zaman geçmiş. Kestim birazcık videoyu zaman zaman uzasın diye. Tam tamına bir saat olmuş. Bir saatimiz kaldı. Evet. Saat 4 olunca bu kadar mı oluyor lan? <laughs> Kayıtta mı lan bu? Lan ne oldu? Hı. Tamam. Kedi, kedi, kedi. Psst. Çıt, çıt. Psst. Psst, çıt, çu. <laughs> İşte burası böyle. Çok soğuk arkadaşlar ya. Ya nasıl bir soğuk varsa gerçekten de çok soğuk. Geriye kaldı bir saat. Ne yapalım arkadaşlar? Birazcık spor mipor yapak ya. Boş boş dolaşıyoruz. Ya spor da hiç yapasım yok da. Neyse. Ya ben çok susadım ya. Su falan var da temiz değil arkadaşlar. Pis. Şunun suyu da temiz değildir ki arkadaşlar. Of ne yapacağım ya. Çok susadım. Arkadaşlar yani ne yapacağım? Eleneyim mi ne yapayım? Ama eğlenmem arkadaşlar. Eğlenmem. Neyse. Birazcık yatasım geldi arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şu çizgiyi geçemem. O çizgiyi asla bir daha geçemem. Dur bakayım şuradan aileme sesleneyim. Anneme sesleneyim bakayım şuradan. Bana bir su versin. Nasıl sesleneyim? Bir saniye hemen çağırıyorum. Anne! İçeridekiler! Camdan bir bakınsanıza.
Baksana bir. Bana bir su versene. Su ver bana. Damdayım. Evet, su istedik. Su gelir inşallah. Şuraya koyayım da şunu. İzlersiniz. Ahali bana bir su getirin. Ahali. Lan bana bir su getirin lan. Getiriyorlarmış. Buradayım. Buradayım burada. Damdayım. Ver suyu. Video çekiyor. Oh. Arkadaşlar suyumuzu istedik. Çok güzel. Bir ikili olmadı mı? Evet. Yalnız başımayım burada arkadaşlar. Birkaç kişi olsa yarışma yapardık. İşte şu kutuyu alan. Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse daireden son çıkan kazanır oynayacağız. Arkadaşlarımla mı? Arkadaşlar 15 tatildeyiz ya biz. 15 tatil bitince, yani 15 tatil bitti diyelim şimdi. Öbür cumartesi, evet, öbür cumartesi daireden son çıkan kazanır oynayacağız. Evet.
Ne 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 ne. Evet. Neyse ya. Arkadaşlar şu videoyu ben bir keseyim de. Şu demirlerin oraya yaslanarak bir uyuyayım ya. Çok kötü uyumak istiyorum. Neyse. Evet. Yaslandım şöyle şöyle. Oh. Ha, şöyle uyuyorum. Hadi görüşürüz. Oh. Arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar uyumuşum ya. Gerçekten uyuyakalmışım. Bir yarım saat geçmiş. Saate baktım da. Yarım saat geçmesine rağmen hala duruyoruz. Kaldı 30. 30 yani kaldı 30 dakikamız. 30 dakika sonra aha. Lan. Bismillah. Ne oldu lan, bir silah sesi geldi. Allah Allah. Lan biri silah sıkıyor. Arkadaşlar. Lan Allah. Lan. Bismillah bismillah. Ne şunu çıktı lan, bırak şunları. Arkadaşlar kavga çıktı. Çok çıkmam lazım buradan arkadaşlar. Allah. Allah. Arkadaşlar. Bir çatışma çıkmış. Gerçekten. Arkadaşlar ya. Çıkmak zorunda kaldım maalesef. Arkadaşlar like atıp abone olun. 500 aboneye ulaşalım lütfen. Bu videoya 5 like gelirse böyle videolardan daha çok gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar ölüyordum ya. Gerçekten. Neyse ben şimdi dama çıkıp o eşyalarımı alacağım arkadaşlar. Bir daha çatışma çıkmaz inşallah. Görüşürüz.